Barajlardaki suyumuz kritik seviyelere indi. Profesör Doktor Dogan Yasar bir TV mikrofonuna özel açıklamalarda bulundu.
Ne yazık ki barajlardaki su seviyeleri giderek azalmaya devam ediyor. Bazı ilçelerde belirli aralıklarla su kesintileri yapılmaya başlanırken su krizi son yılların en kritik seviyelerine ulaşmış durumda. Bu durum halkın kafasında büyük soru işaretleri oluştururken iklim bilimleri uzmanı Profesör Doktor Dogan Yasar bir TV mikrofonuna özel açıklamalar yaptı.
Sorun burada bizim suyu yanlış kullanmamız. Maalesef biz suları hala hem tarımsal olarak hem kullanma olarak yanlış kullanıyoruz. Hep ısrarla yer altından su çektik. Hep yer altından su çektik. Neden barajlar doluyken yer altından su çekilir bilmiyorum. Gerçekten burada bir bilimsel bir sorun var. Çünkü barajlar doluyken barajlardan su çekilir. Şu anda %12.19 bugün itibaren söylüyorum. Bu bir 2008 sonrası en düşük seviye, hem de uzak ara en düşük seviye bu. Çok sert bir kış yaşayacağı benziyoruz biz ve sert kış demek kuraklık demek. Yani yeteri kadar yağış, doyurucu yağış yağmaması demektir. Ve dünyanın hiçbir yerinde böyle kötü yeraltı suyu kullanımı yoktur. Yer altından önce üst akiferler kullanılır ve yasaktır. Özellikle tarımlarda falan kullanamazsınız öyle. İşte İspanya'da 256 tane kaçak kuyu açıldı ve 256 tane kaçak kuyu açıldı ve açanların hepsi cezaevine girdi. Bizim Türkiye'de, ülkemizde yaklaşık 550 bin kuyu olduğu düşünülüyor ve bunun da 100 bini kaçak. 3 sene önce yeni su kanunu için çalıştık, yeni su kanunu hazırladık ama hala bekliyoruz, meclisten geçmesini bekliyoruz hala. Su varsa devlet var. Suyun bittiği gün devlet biter. Dünyada bütün medeniyetler yok olma nedeni susuzluktur. Hep söylediğim bir şey var, bilim, bilim, bilim. Her bir damla suyu çok çok dikkatli kullanmamız lazım. Barajlarımız %100 dolu olsa dahi her bir damlasını kullanırken çok çok dikkat etmemiz lazım. Yoksa sonumuz dediğim gibi su varsa devlet var. Suyun bittiği gün devlet falan kalmaz.